Çok şükür evimizdeyiz ha.
Çok şükür. Hoş geldin.
Oğlum. Gözümün nuru. Hoş geldin. Hoş geldin. Rabbim seni bize bağışladı. Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Hoş geldiniz.
Hadi yine iyisiniz. Bu sefer de atlattınız vallahi. Yani geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Geçmiş olsun Baran. Sağ salim döndün aramıza şükür. Toparlamışsın. İyi gördüm seni.
Eyvallah Tarık, sağ ol. Bu sabah seni gördüm hastane odasında. Ben gözümü açarken sen çıkıyordun.
Evet. Seni yoklayayım dedim bir. Uyuyordun ama. Sonra biraz bekledim. Rahatsız etmeyeyim dedim, çıktım.
Her şey için sağ ol.
Eyvallah.
Çınar nerede?
Sahi, Çınar nerede?
Bir şey mi oldu?
Yok. Uyu.
Ya çocuk işte. O kadar söyledim gelecekler birazdan uyuma diye ama laf dinlemiyor.
Olsun. Uyanınca görürüm artık.
Aslında sizi çok merak etti. Bana devamlı sordu. Ne zaman gelecekler? Baran amcam iyileşti mi diye. Vallahi ter döktürdü bana oğlum.
Bak sen küçük adamım.
Küçük adam dedik, duydu herhalde. Uyanmış. Gel. Siz nasılsınız? Var mı yaramazlık?
İyiyiz iyiyiz. Sıkıntı yok.
Hoş geldiniz Baran amca, iyi misin?
Seni görüp de iyi olmamak mümkün mü? Çok iyi. Gel bir tane öpeyim seni.
Hadi Baran, hadi. Çok ayakta kaldın. Dinlen biraz, sonra yine sohbet ederiz.
Dilan haklı oğlum. Hasta ayakta değil yatakta gerek. Haydi bakalım.
E hadi buyurun o halde.
Ben de müsaadenizi isteyeyim artık.
Hemen gitmeseydin. Bu işleri konuşsaydık.
Baran, hastaneden erken çıkacağım dedin, kabul ettim. Ama hemen işbaşı yapmanı kabul edemem.
Dilan haklı. İşler biraz beklesin. Sana da bugün mesai yok. Yarın hallederiz.
Tamam, uğraşamam sizle hadi.
Herkese hayırlı günler.
Hadi.
Baba ben de gidebilir miyim?
Gidebilirsin oğlum. Anne. Sen bekle, konuşacaklarımız var. Ceyda annemle yalnız konuşacağım.
Aman iyi. Konuşun ne konuşacaksanız.
Küçük adımlar açma. Çok acır, minicik aç.
Tamam ben yatarım.
Reddedildi. Bana bırak.
Peki.
Gel hadi. Gel bakalım. Dikkat et.
Ne oldu? Canın acıdı mı?
Yanmıştı ama o kadar tatlısınız ki geçti.
İyi misin?
İyiyim, rahatım. Merak etme. Teşekkür ederim sorduğun için. Dilan bilgisayarımı verir misin?
Hayır.
Hayır.
Ne konuştuk aşağıda? Bugün iş yok.
Tamam bu ikili çok tatlı dedik ama bana karşı güç birliği yapmanız hiç hoş değil.
Güç birliğimiz sana karşı değil. Senin için.
Yataktan kalkmak yok.
Duydun mu Çınar'ı? Ben sana şimdi yemek getireyim. Çınar. Baran amcanın yanından ayrılma sakın, tamam mı? Malum hastamız biraz yaramaz. Gözün hep üstünde olsun. Eğer yataktan kalkmaya çalışırsa ne yapacağını biliyorsun. Anlaştık mı?
Kendisi gitse ortağını başımda bırakıyor. Benim acilen iyileşmem lazım.
Biz de bunun için uğraşıyoruz. Geliyorum hemen.